Kule vinç operatörü, genellikle şantiye gibi inşaat alanlarında sabit ya da hareketli kule tipi vinçleri kullanan kişidir. Kule vinç operatörleri, devlet ya da özel kurumlar bünyesinde genellikle de inşaat sektöründe çalışır. Kule vinç operatörlerinde olması gereken özellikler. Esnek ve zorlayıcı çalışma koşulları nedeniyle kule vinç operatörlerinden beklenen ilk nitelik, güçlü bir fiziğe sahip olmaktır. Bunun dışında işverenlerin kule vinç operatörlerinden beklediği nitelikler şöyle sıralanabilir. El, göz ve ayak koordinasyonuna sahip olmak. Dikkatli ve disiplinli olmak. Ekip çalışmasına uygun olmak. Askerlik hizmetini tamamlamış ya da muaf olmak. Kule vinç operatörü ne iş yapar? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Kule tipi vinçler hem çok ağır hem de çok büyüktür. Bu nedenle de olası bir kaza durumunda can ve mal kaybı kaçınılmaz olur. Kule vinç operatörlerinin iş sağlığı ve güvenliğine dikkat etmesi ilk ve öncelikli görevidir. Kule vinç operatörlerinin diğer görev ve sorumlulukları ise şöyle sıralanır.
Kule tipi vinçin kontrol edilmesini sağlar. Yüklerin taşınmasını sağlar.
Vincin iş sağlığı ve güvenliği açısından kontrollerini yapar. Çalışma kayıtlarını tutar. Kule vinç operatörü olmak için gerekenler. Kule vinç operatörü olmak isteyen kişilerin öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanan kurslarda eğitim alması gerekir. Eğitimi tamamlayan kule vinç operatörü adayları, yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen sertifika için sınava katılır. Sınavdan başarıyla ayrılan adaylar, kule vinç operatörü sertifikasını alır. Kule vinç operatörü olmak isteyenler için başlıca şartlar şöyledir. En az ilköğretim okulundan mezun olmak. Sabıkasız olmak.
on sekiz yaşını doldurmak.
Sağlık raporuna sahip olmak.